Sevgili seyirciler, son günlerde sıkça duyar olduk. Özellikle yurt dışında korona vakalarında artış görülüyor. Bu konuyu konuşacağız. Bir konuğumuz olacak, enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Alper Şener'le birlikteyiz. Hocam merhaba, hoş geldiniz Bengü Türk ekranlarına.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum. Nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun hocam. Hocam şimdi yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde, İngiltere'de bu vakaların artışta olduğunu görüyoruz, korona vakalarının. Şimdi geçtiğimiz yıllara döndüğümüzde tabii ki o karantina süreçleri aklımıza geliyor ve ürküyoruz açıkçası. Tekrar böyle dönemler gelecek mi? Korona tehlikesi var mı? Son durum nedir? İlk olarak bununla başlayalım.
Şimdi en son sorduğunuzdan başlayayım isterseniz. Yaygın karantina önlemlerine gerektirecek düzeyde yeniden daha önce yaşadığımız gibi vaka sayılarına bir tırmanış beklenmiyor dünyanın genelinde ya da Türkiye özelinde diyebiliriz bunu. Çünkü neden? Çünkü öyle ya da böyle dünyanın ciddi bir kesimi, neredeyse tamamı ya aşıyla ya da bir şekilde virüsle karşılaşarak hücresel bağışıklık, yani ilk teması karşı karşıya kaldılar. İlk temasla karşı karşıya kaldılar. Bu dolayısıyla bir avantaj. Dezavantajlı grup ise aslında hassas popülasyon dediğimiz grup. Neyi kastediyoruz biz burada? altmış beş yaşın üstünde yandaş hastalığı olanlar ve gebe grubunu ta-, ta-, kastediyoruz. Çünkü bu hasta grubunda özellikle koronavirüsüyle karşılaştıkları zaman, e, ne yazık ki maalesef geçmişte deneyimledik ki geçtiğimiz iki yıl boyunca ciddi anlamda yoğun bakıma yatış, e, ve daha sonraki süreçte de ölüme kadar devam eden süreç bu hasta grubunda yaygın bir şekilde görüldü. Şimdi dünya üzerinde yaygın olarak dolaşan bir varyant havuzu vardı. Yaklaşık, e, sekiz dokuz aydır ya da bir yıl diyebilirsiniz yuvarlak olarak baktığınızda. Bu on iki varyantlarda, varyanttan hiçbirisi baskın hale gelmedi bu bir yıl içerisinde. Ki dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü ve Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı biliyorsunuz hem yerel hem genelde de bütün önlemleri tamamen kaldırmıştık. Burayı neden yeniden, e, gözümüzü oraya çevirmemizi sağlayan konu şu. E, dünya genelinde bir buçuk milyon civarında bir vaka, e, artışı meydana geldi. Bu özellikle Eris, e, Eris varyantı, Pirola varyantı ve yeniden gündeme gelen Forfax varyantı. Çünkü bu varyantlar içerisinde bu üç tanesi Pirola dışında Forfax da bunun içerisinde dahil ediliyor. Yeni terminoloji içerisinde. E, gözlem altına alınan varyantlar grubuna girdi. Reel olarak baktığınızda sahada şikayeti olan kişiler gidip P C R testi, e, yaptırmadığı için, dolayısıyla bir olağanüstü ortadan kalktığı için dünyanın gelişmiş ülkeleri, e, atık sulardan tarama yapıyorlar. Atık sulardan ortaya çıkan taramalarla virüs popülasyonu arttığı, bu üç grup varyantına baskın olduğu izlenimi ortaya çıktı. Dolayısıyla şu anda siz de saydığınız gibi Birleşik Devletler, Amerika, İngiltere, e, İspanya, e, Danimarka ve İsrail'de tek tük de olsa bu Pirola varyantlarla ilgili bir tırmanış var. Özellikle hassas popülasyon dediğimiz, vulnerable persons dediğimiz, yani altmış beş yaş üstü yandaş hastalığı olan Tırnak içerisinde özellikle Birleşik Devletler'de huzur evlerinde bir alarm var. Huzur evi popülasyonda, e, ciddi anlamda eğer, e, aşılama güncellemesiyle ilgili eksiklik varsa, son altı ay içerisinde kovid on dokuz enfeksiyonu geçirmedilerse bunlara mutlaka aşılamaya yönelik öneriler gündeme geldi. İngiltere Sağlık Bakanlığı, e, yakın zamanda Eylül, Ağustos'un son haftasında normalde olmayan Ekim ayının sonlarına doğru planladığı bir durum vardı ki kovid on dokuz aşılarını ve, e, grip aşılarını on bir Eylül'den itibaren kullanıma açtı. E, kimler için? Sağlık çalışanları için, altmış beş yaş üstü için. Bu da ne demek? Özellikle Avrupa Birliği ülkeleri dahil olmak üzere bir, e, bu varyantlar özelinde, e, ciddi anlamda bir vaka sayısı tırmanış ve bu hasta grubunda özellikle altmış beş yaş üstü için bir olağanüstü durum söz konusu olabilir demek oluyor.
Evet hocam, aşı karşıtı da birçok kişi vardı. O korona döneminde de aşı olmadı. Şimdi e, tekrar aşı olmayanların aşı olması gerekiyor mu?
Evet.
Tehlike o boyutlara gelir mi? Önerileriniz neler bu konuda?
Ya şimdi altmış beş yaş üstü ve altmış beş yaş altı için temel yaklaşım biraz farklı. Çünkü neden? altmış beş yaşın altındaki olan gruplarda ciddi bağışıklık yetmezliği tablosu yoksa neyi kastediyoruz? Kanser hastası gibi, on beş on yıldan daha uzunsa diyabet hastası gibi, astım hastası gibi belli seviyenin üstündeki bronşit hastaları, organ nakli hastalarında yaş grubundan bağımsız her halükarda aşılanmaları öneriliyor zaten. altmış beş yaş üstünde ise ciddi bağışıklık yetmezliği olmasa dahi aşılama güncellemesi, daha doğrusu yeniden aşılama, son altı ay içerisinde enfeksiyon geçirmedilerse, kovid on dokuz enfeksiyonu geçirmedilerse, çünkü antikor clearance dediğimiz bir kavram var. Vücuttaki antikor sürekli kalmıyor. Hücresel bağışıklık yanıtı tamam koruyucu ama hücresel bağışıklık yanıtı altmış beş yaş üstünde hücresel immün yanıt geriliyor. Özellikle hücresel immün yanıt da daha fazla gerilediği için bu kişiler karşı karşıya kaldıkları zaman, e, ölümcül seyredebiliyor. Hastane yatış oranları artıyor. Burada iki farklı terminoloji üzerinde yoğunlaşmak lazım. Birisi bireysel korunma, ikisi topluma yaygın korunma diyebilirsiniz. Topluma yaygın korunmada, e, altmış beş yaş üstünde yaş grubuna odaklanmak gerekiyor. Bireysel korunmada ise tüm kişilerin kişisel tercihe bağlı, yandaş hastalığına ve özellikle durumuna bağlı, son altı ay içerisinde kovid on dokuz enfeksiyonu geçirip geçirmediğine bağlı, tırnak içerisinde yine tercihlere bağlı kovid on dokuz aşılarının yenilenmesi. Yani yeni varyant aşılara yönelik bir güncel aşılama değil, mevcut aşıların hatırlatma dozları diyebilirsiniz buna basitçe. Böyle yapılması gibi terminoloji var. Ee, yakın zamanda Dünya Sağlık Örgütü, C D C ve bu konudaki daha ciddi otoriteler de buna yönelik belli önerilerde bulundular. Hepimizin bildiği gibi ya da takip ettiği gibi diyebilirsiniz.
Hı hı.
Ama bu topluma genel bir aşı ve aşılama kampanyasına dönecek boyutta değil. E, o aşamaya gelir mi? O aşamaya gelmesi demek yeni bir Covid on dokuz tipinin çıkmış olması demek. Ya öyle bir beklenti yok. Yani Covid on dokuz dışında Covid yirmi üç gibi diğer farklı bir virüsten, yani bu ana virüsten bu kadar farklı bir virüs yapısında bir yapı beklenmiyor şu anda.
Peki şunu da sormak istiyorum. Pirola, Eris bu varyantlar aşı karşısında ne durumda? Aşı fayda ediyor mu bu varyantlara da?
Ee, şu andaki laboratuvar çalışmalarına bakıldığı zaman Eris varyantı ile ilgili ka-, laboratuvar çalışmaları yeni yeni yayınlanmaya başladı yavaş yavaş. Pirola ile ilgili henüz daha devam ediyor. Eris varyantına göre baktığınız zaman aşıdan kaçabilen bir varyant gibi görülüyor. Ama aşıdan kaçabilen bir varyant olması laboratuvar ortamında doğal konakta, yani insanda da aynı sonuçlarla karşılaşacağımız anlamına gelmiyor. Bunu ancak sahadaki gözlemlerle bir sonuç, bir sonuca ulaştırabiliriz. Ama laboratuvar çalışmalarına baktığınız zaman artı hipotetik olarak o değişim bölgesi otuzdan farklı bölgede bir değişim olduğu için dolayısıyla aşıdan kaçabilen bir varyant grubuna sınıflandığı için Dünya Sağlık Örgütü ve sağlık otoriteleri bu virüsleri, bu varyantları izlem altına aldılar. Yoksa rastgele bir sürü varyant var, yani hiçbirisi izlem altına alınmıyor.
Hı hı.
Bu konuda gereksiz bir sosyal medyada maalesef bizleri de hedef göstererek bir karalama kampanyası yürütülüyor. Bu hoş değil. Biz sadece görevimizi yapıyoruz. Biz sağlık profesyoneliyiz. Biz uyarılarda bulunmakla yükümlüyüz. Bu bizim görevimiz. Devlet bizi bunlar için yetiştirdi. Bakın ben yirmi yedi yıllık hekimim. Hayatımın yaklaşık yirmi yılını akademik camiada geçirdim. Ama hala aşıyla ilgili yaptığımız önerileri ciddiye almayabilirsiniz. O başka bir konu. Bireysel anlamda. Ama gerek medya aracılığıyla gerek basın aracılığıyla bizleri hedefe koymak en basit tabiriyle akıl yoksunluğu tabiri caizse.
Hı hı. Evet, haklısınız hocam. Peki Türkiye'de bu varyantlar gözüktü mü?
Şu anda bir gözüktüğüne dair bir delil yok ama şöyle bir şey de var. Türkiye'de aktif olarak bir atık su taraması yapılmıyor. En azından benim bildiğim kadarıyla bilimsel makalelere yansımış bir şey yok.
Hı hı.
Hastalığı olan, şikayeti olan kişilere gidip kişilerden bir P C R örneği alınıyor. Ama her alınan örnekte de varyant grubu analizi yapılmıyor. Varyant grubu analizi yapmak, e, rastgele örneklemlerle oluyor. Nasıl gümrükten geçerken rastgele kırk arabadan birini gümrük muhafaza memurları kenara çekip X-ray'e sokuyorsa aynı mantık var burada da. Belli sayıdaki kümülasyon olduğu zaman, birikim olduğu zaman onlardan rastgele örneklemle bir örneği gönderip varyant olup olmadığına ya da ne kadar değişim olduğuna alt grup analizine bakıyoruz. Benim bildiğim kadarıyla Türkiye'den de henüz, e, böyle bir varyant tespiti yok.
Hı hı. Peki. Son olarak şunu sormak istiyorum hocam. Şimdi sonbahara da girdik. Zaten sonbahar ayında genellikle üst solunum yolu hastalıklarında da bir artış gözüküyor mevsim değişikliği nedeniyle. Şimdi korona tehlikesi de var. Türkiye'de gözükmedi ama tabii ki önlem olarak alabileceğimiz, belki de dikkat edebileceğimiz noktalar vardır. Maske kullanımı gibi. Sizin bu konudaki önerileriniz neler olur?
Evet. Şimdi yaşlı popülasyonu özellikle korumamız gerektiği için, çünkü onlar da ağır seyrettiğini biliyoruz. Ağır seyrettiğini bildiğimiz için o grubu özellikle korumamız gerekiyor. Dolayısıyla bizim için önemli olan nokta, eğer herhangi bir şikayetiniz varsa, yani kas ağrısı, eklem ağrısı, burun akıntısı, burun tıkanıklığı, grip benzeri semptom diyoruz buna. Bunun adına grip diyebilirsiniz, başka bir şey diyebilirsiniz. Yaşlı kişilerle hiçbir şekilde temasta bulunmamanız lazım. Yani ziyaretine gitmemeniz gerekiyor. Eğer siz hasta olduğunuzu düşünüyorsanız, solunum yolla ilgili herhangi bir şikayetiniz varsa, toplu taşımayı kullanıyorsanız virüsü başkasına bulaştırmama adına ya evde istirahat etmeniz gerekiyor ya da dolaşırken maskeyle çıkmanız gerekiyor. Yaşlı popülasyon için ekstra önlem diyebilirsiniz buna. Toplu taşıma kullanacaksanız, toplu taşımaya bineceğiniz zaman iyi havalanmayan bir yerlerde bulunacaksanız artık N doksan beş türü standart maske değil, N doksan beşin daha koruyucu olduğunu artık konsensüs oluştu bu konuda. Normal standart maskenin yeterli olmadığını artık üç aşağı beş yukarı bir, bir fikir birliği oluştu bilim camiasında. Mutlaka mutlaka özellikle yaşlı grup için N doksan beş maskeyi önermek gerekiyor.
Peki, çok teşekkürler hocam.
Korunmak amacıyla.
Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için, paylaştıklarınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar.